Merhaba arkadaşlar. Bugün de monsteralar hakkında konuşacağız. Yani maymun maskeleri. Toprakları nasıl olmalı? Toprakları tamamen tuzsuz olmalı. AVM topraklarından uzak durmalısınız arkadaşlar. Ne yapabiliriz? Toprak ne alabiliriz? Bol kokopitli toprakları tercih etmeliyiz. Ne yapıyoruz? Hemen taşlar buluyoruz içine. Kaya parçacıkları buluyoruz. O toprakların içine kaya parçacıkları böyle killi gibi. Aslında AVM'lerden alsanız o kaya parçalarını daha çok güzel olur. Pomza, beyaz pomzalar gibi. Onlarla birlikte karıştırıyoruz, böyle arbora yapıyoruz. Biraz da hayvan gübresi koyuyoruz içine. Biraz da şeker gübresi koyuyoruz ama şeker gübresini şöyle 5-6 tane şöyle serpiştir veriyoruz. Ama siz ben evde şeker gübrem yok, 50 kilosu bir dünya para, işte internetlere güvenmiyorum, gram bölüyorlar, yolluyorlar ama ne olduğu belli değil. Evet, ne olduğu belli değil. Sana gram yolluyor ama sen yani satıcının insafiyetine kalıyorsun. Sonuçta bir ziraatçı değil, markasıyla birlikte sana bunu yollamıyor arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? O zaman da pekmezle suya giriş yapıyorsunuz. Bir çay kaşığı bardağa, su bardağına hafif bir pekmez bulamaç gibi böyle karıştırıveriyorsunuz. Su gibi oluyor. Hemen döküyorsunuz. Tamam, bitti. İlk diktik monsteralarımızı. İlk aldığımız yerden pis toprağını temizledik. Aslında pis değil üreticinin toprağı. Fakat sizin evinizde adapte olmaz diye bu şekilde yapıyorsunuz. Fazla temizlemiyorsunuz toprağını. Alaşap bozbulanık kalıyor toprak. Öyle söyleyelim. Mesela bu kadar diye toprak kökünde. Biz bu kadarı indiriyoruz hafif toprağını. Ne yapıyoruz? Kenarlarına hayvan gübresini, işte kokopiti, biraz da taş. Ya benim imkanım yok, ben taş alamıyorum arkadaşım diyorsanız kaya parçaları vardır. Mesela burası Antalya. Antalya'nın neresine gitsen şöyle bir çekiç vursan her yerinden kaya parçası olur. Onu alıyoruz biz, aralarına atıyoruz. Yani ben evde çiçeklerimi öyle yapıyorum. Siz satın alabilirsiniz. Benim için sıkıntı yok. Ama pomza taşları da olabilir. Öyle ahım şahım pahalı değil. Ki yıllarınızda gider yani, bir 10 kilo 15 kilo satıyorlar. Bir avuç içine koyuyorsunuz zaten. Ne kadar çiçeğim varsa onu kullanırsınız. Ben bu ürünü Akdoğa'dan aldım arkadaşlar. Bir büyük alışveriş mağazasından. Akdoğa'yı çok seviyorum. Onlar da beni seviyorlardır, ben eminim. Yani sürekli alışveriş yaptığımda onlara çekip atıyorum çiçekleriniz diye. Bu çiçek kocamandı arkadaşlar. Bu da kocamandı. Yani kocaman derken hafif şöyle bir boyları vardı her ikisinin de. Ben hemen bunları kestim. Nasıl kestim? Nasıl kestim? Bakın şimdi size anlatacağım. Şimdi hava kökleri varmış. Bakın burada. Şöyle yapayım. Hava kökünü gördünüz mü? Bak hava kökünün üstünden almışım ben bu çiçeği. Şuradan da göstereyim size.
Bakın burada da hava kökü varmış. Hava kökü ne tarafta? Burada. Buralarda. Diplerinde hava kökleri. Bakın. Gördünüz mü? Hava kökü içinde. Hava kökünün üstünden almışım. Yani nasıl almışım? Tam bu şekilde almışım. Gördünüz mü hava kökünü? Ne yaptım ben bunu suda, ilk suda koyuyorum. Neden suya koyuyorum? Çünkü suyla buluşması gerekiyor. Hava köklerinin kök olmadığını artık anlayalım. Hava kökü dışarıda yaşayan bir köktür arkadaşlar ama ondan toprak da verir. Yani şey de verir size. Çok pardon, özür dilerim. Toprağa adapte olur, kök de verir. O yüzden üretimci olmaya bakın. Ve ayrıyetten de suyun içinde koymamın sebebi bakalım bakalım Antalya'nın suyunda ne kadar çabuk kökleniyor Monstera diye ben böyle bir şey yaptım. Tabii ki de bunun ne kadar duracak? 30 gün duracak arkadaşlar. Çünkü Antalya artık sıcak oldu. Bunu çeşme suyu değil, arıtma suyu değil. Yani hani biz bazı firmalardan evlerimizde arıtma suları taktırıyoruz ya. O arıtma sularından değil bu. Bu bildiğimiz bizim hazır su. Artık suyun da markasını vermeyeyim. Gidin çoktan BİM'den işte bir yerlerden, AVM'lerden alın. Bak hatta <laughs> çok BİM dedim yani, hala onları söyledim. Onlardan alın suyunuzu. 30 günde bir değiştirin arkadaşlar. Yenilemeyin. Yani burası Antalya, tamam ben yeniliyorum ama senin ülken Rize ise yenilemeye gerek yok. Senin ülken Karadeniz ise yenilemeye gerek yok. Mersin, Antalya, Anamur, Adana gibi yerler bunu sürekli sulamak zorunda. Yani sürekli yeni su katmak zorunda. Çünkü nem hemen yukarıya çıkıyor ve kayboluyor. Bitkiyi öldürüyoruz ve ara sıra üstten de fısfıslama yapıyoruz bu bitkilere. Bu bitkiler karanlığı sever arkadaşlar. Aydınlığı sevmiyor. Aydınlığı sevdiği zaman bir sararma yöntemiyle mahvoluyor. Mesela ne yaptım ben? Dün sulamak için bunu dışarıya koymuştum balkona. Gördünüz mü? Karanlık. Herhangi bir evimin köşesine ben bunları koyuyorum. Koyduğum zaman mesela burası ne? Aydınlık, yarı aydınlık bir yer. Konumlandırmasını yarı aydınlık bir yer diye koydum. Bu tarafta çok müsait değil arkadaşlar. Evim, köpeklerim var. Onları da rahatsız etmek istemiyorum. Sizi çekiyorum, size söylüyorum. Bu tarafta camım var. Bu tarafta camım var. Geri kalan bu bölgelerimde cam yok. Yani kuzey yaptım bunları. Bu taraf kuzey oluyor onlar için. Yani kuzey bölgesine koydum onları. Ne yapıyorlar? Ne seviyormuş? Kuzey bölgesini seviyormuş. Çok suyu sevmiyormuş. Abartmıyormuşuz. Hiçbir bitkiyi üstten sulama kat'i bir suretle yapmayın arkadaşlar. Yapmayın. Alttan çıkartın bu arkadaşımızı. Alttan sulama yapın. Biz profesyonel olduğumuz için üstten de yapıyoruz. Neden? Bu bitkiler ölmesin diye bir takım malzemeler kullanıyoruz. Biz köklendirici kullanıyoruz. İşte biz diğer başka kimyasal ürünler kullanıyoruz bunlara. Neden? Kullanmak zorundayız. Neden? Üreticiyiz. Halka bunları satmak zorundayız. Ben bunları Akdoğa'dan aldım. Siz görün nasıl kesiyorsunuz da nasıl yapıyorsunuz diye size göstermek istedim. Evet, suda canlandırıyorum. İstersen direkt toprağa da göm ama gömme. Kestiğin yerlerden hastalık bulaştırırsın. Tarçını ekleyebilirsin. Hücre yenileyici. İnsanda tarçın hücre yenileyici. İnsanla bitkinin hücresi bir değil. Yani o yüzden Dediğim gibi ben tarçın falan yapmadım üstüne ama ona ne yapabilirsiniz? Bir mumu damlatarak kapatabilirsiniz. Bir 10-15 dakika dışarıda durur. Ondan sonra toprağa gömebilirsiniz. Kat'i bir suretle. Kestiğiniz bitkinin kökü alanda kalmayacak, çıplak kalmayacak, dışarıda çıplak kalmayacak, suyun içinde de kalmayacak, dışarıda da kalmayacak. Ama benim hastalık giderici keser kesmez kimyalı ziraat ilaçlarım olduğu için ben bunun içine bir damla koydum. Onun için bir sıkıntı olmayacak. Siz mumu damlatacaksınız kestiğiniz yere, dışarıya buraya koyacaksınız. Soğuk bir yere dışarıda 10-15 dakika kadar kalacak. Kaldıktan sonra hemen toprağa dikiş yapabilirsiniz. O zaman ölmez arkadaşlar. Tuzlu topraktan uzak durun. Lütfen Instagram adresimi takip edin arkadaşlar. Kaktüs Kraliçesi 07 niçin takip edin diyorum. Tabii ki de zorlamıyorum sizi. İstediğiniz gibi hareket edebilirsiniz. Ama biz Antalya'da Haziran, Temmuz, Ağustos seralarımızı kapatır çeker gideriz arkadaşlar. Fiskiyelerimiz vardır. Özel onlar saatleme, suya dayanıklı saatler vardır arkadaşlar. Kusura bakmayın, köpeğim ağlıyor, söyleyemedim. Oraya beynim gitti. Onları kurduğumuz zaman dinamolardan özel bir şekilde onları sulama yapar. Gökten yağmurlama gibi sanki böyle pıs diye bir şey gelir. Çok güzel. Biz de onları satışa ya da ücretsiz yollama yapıyoruz arkadaşlar. Herkes bitkilensin istiyoruz. O yüzden kutu kutu yollama yapıyoruz. Kaktüs Kraliçesi'ni 07'yi takip etmeyi unutmayın. Buradan abone olmayı unutmayın arkadaşlar ki bol bol çiçekler alabilirsiniz. İthal çiçeklerdir arkadaşlar bizim çiçeklerimiz. Evet, dolu dolu size yollamıyoruz ama böyle bir tane yollayabiliyoruz mesela köklemiş. Bunun yanında bir dünya değişik salon çiçekleri yollayabiliyoruz arkadaşlar. Neden? Herkes yararlansın istiyoruz. Neden yararlansın istiyoruz? Gübrelerimizi de gösteriyoruz, çiçeklerimizi de gösteriyoruz. Nasıl kökleneceğini üstlerine yazıyoruz, yolluyoruz. Daha doğrusu ben kendimi tanıtmak için size bu hediyeleri sunuyorum arkadaşlar. O yüzden Instagram hesabımdan Kaktüs Kraliçesi 07'yi takip etmeyi unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.